Emirhan, bizim adamı ayarladın mı? Tam bir dakika sonra burada olması gerekiyor.
Ayarladım Nurefix. Hiç merak etme.
Bu çok büyük bir soygun olacak. Bir günde halledemeyebiliriz.
Kaç gün sürerse sürsün mister Rich'i soymamız şart.
Doğru söylüyorsun. O çok kötü kalpli ve çaldığı paraları ondan geri almamız gerekiyor.
Hadi artık gitmeliyiz.
O zaman hemen açılışımızı yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Emirhan'la birlikte çok büyük bir soygun yapacağız. Çok zorlu yollardan geçeceğiz ama üstesinden gelebiliriz. Çünkü Emirhan'la birlikteyiz. Bu arada videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bizim adam da gelmiş zaten. Bir an önce içeriye girmenin yolunu bulmamız gerekiyor. Şu malikaneye dışarıdan bir bakalım. Bu arada mister Rich yoga odasında yoga yapıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Duvardan atlayıp içeri girmemiz gerekiyor. Hemen arkandayım Emirhan. Yol üstündeki paraları toplamayı sakın unutma, tamam mı? E şu yukarıda da var sanırım bir tane. Bunu da aldık. Bütün paraları toplamamız lazım. Hiçbirisini mister Rich'e bırakamayız arkadaşlar. E şurada da var bir tane, onu da alayım hemen. Tamamdır. Şimdi malikane hemen önümüzde. Buradan girmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Bu kapı kilitli görünüyor. Ama yine de şansımızı deneyebiliriz bence. Belki açık bırakmışlardır. Oğlum ya, tahmin ettiğimiz gibi burası gerçekten kilitli. Hadi gel arka tarafa bakalım. Belki orada girebileceğimiz bir yol vardır. Aa, şu karşı taraf açık ama e, şurada para var. Bir de çarpı işareti var. Allah. Oha! Oğlum içeri girmenin yolu oradaymış ya. Emirhan neredesin? Emirhan dışarıda kaldı. Oğlum buraya atlayacaksın ya. Oyuncak değil o, hemen gelsene buraya. Allah'ım ya, orada çıkmış zıplayıp duruyor. Aa, köpeğe bak. E sen ne kadar tatlı bir şeysin. Hadi gel köpeği sevelim Emirhan. Allah oğlum. Ama sadece sevecektik. Şuna bak ya, küçücük boyuyla bir de oradan bana havlıyor. Ne var sanki bir tane sevseydim. Bu arada kulübesinin üstünde bir tane U F O var, gördünüz mü? Bunu buraya koyduklarına göre o U F O'yu koruyor gibi görünüyor. E bu arada bu kapıyı da açtım arkadaşlar. Neyse hadi gidelim şu U F O'yu alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Bu arada yol boyunca on tane gizli nesne varmış. Biz sadece bir tanesini bulduk arkadaşlar. Neyse hadi şu malikaneye girelim artık. Şu kapıya bir bakalım. Belki açılıyordur arkadaşlar. Birazcık da sessiz olmamız lazım ama biz böyle hızlı hızlı koşuyoruz her yere ya. Umarım kimse görüp yakalamaz bizi. E bir de şu tarafa bakalım. Şurada da paralar var, onları da toplayalım. Bu kapı da kilitli arkadaşlar ya. Buradan da giremiyoruz. O zaman malikanenin diğer tarafına bakalım.
Burada bir tane checkpoint var ve buradan devam edeceğiz sanırım. Aa, bu bitkiyi sulamamızı istiyor arkadaşlar. O yüzden suluğu bulmamız gerekiyor. Acaba nerede olabilir ki ya? E, şu çimenlerin arkasına mı baksak? Şu heykelin tepesinde olabilir mi acaba? Orada yok ya. Burada ne arasın Emirhan? E, neyse hadi şu tarafa bakalım. E, şurada ola... Aa vallahi burada. E, buldum buldum burada. Hadi Emirhan sen de al ve hemen gel. Şu bitkiyi sulayıp binanın içine girelim artık. Gerçekten sabırsızlanıyorum. Bu işi bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Bu köpek de her seferinde bize havlıyor ya. Tamam yemedik kulübeni. Neyse hadi şunu sulayalım bir an önce. Aa, bu büyüyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Bize merdiven yaptı. Şimdi balkondan içeriye gireceğiz. Hadi operasyonumuz başlasın. Sonunda içeriye girebildik. Şimdi de kasayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama tabii ki de şuradaki paraları toplamamız lazım. E şunu da alalım şöyle. Burada bir şey sallanıyor. Oğlum o oyuncak değil ya. Elleyip durmasana o. E neyse hadi gelin. Ha burada da para var. Bir de bir tane buton var. E bastım. Aa, kasaya giden gizli bir geçit açılıyor arkadaşlar. Hadi kimse görmeden gizlice girelim şu geçite. Gerçekten çok iyi düşünülmüş, baksanıza. Hadi Emirhan seni bekliyorum, gelsene hemen. E şurada checkpoint'imiz var. Hemen gidip alalım onu. Sonra şu engelleri aşmamız lazım. Şuraya bakın. Adam kasayı koymak için nasıl bir düzenek hazırlamış buraya. Neyse hadi geçelim şuralardan hızlıca. Buradan lavlar falan akıyor arkadaşlar. E şuradan da hızlıca geçsem. Allah. Oğlum köprü düştü. Oh be, Emirhan öldü zannettim. Umarım oradan çıkabileceği bir yol vardır ya. Burası tuzaklarla doluymuş arkadaşlar. Her yere atlarken zıplarken dikkat etmemiz gerekiyor. E şu checkpoint'imizi de aldık. Hadi birlikte oynayalım artık. Ayrı ayrı oynarsak başımıza kötü şeyler gelebilir. Bu arada şu ana kadar yüz yirmi dolar topladım arkadaşlar. Ve hala da toplamaya devam ediyorum. Bütün paraları toplamadan buradan çıkmak yok. Şuradan da atlayalım şöyle hızlıca. Bu yolun sonu ne zaman bitecek ya? Ha geldik galiba. Oğlum bu ne? Giriyorum ben Emirhan. Oğlum o neydi? Boyutlar arası geçiş falan mı yaptık? Vallahi başım bir milyon oldu ya. Neyse hadi devam edelim şuradan. Gerçekten çok tuhaf yerlere geldik arkadaşlar. Ya buradan çıkamaz da burada ölürsek o zaman çok kötü şeyler olur işte. E neyse hadi birlikte oynayalım Emirhan. Sakın beni kaybetme, tamam mı? Daha çok değişik engellerle karşılaşacağız kesin. Baksanıza şuna. Bence bir obi parkuruna göre çok daha zor bir yere geldik ya. Neyse hadi geçelim şuradan da. Oo, buradan da yukarı zıplayacağız. E, zıpladım. E, buradan da zıpladım. Oğlum aslında birazcık da eğlenceliymiş burası. E, tamamdır, buraya da geçtik.
Çok güzel gidiyoruz şu anda. Oha şuraya bakın. E, şuradan da geçelim. Allah e, düşüyordum az kalsın. E, tamamdır. Burayı da geçtik. Heyecanlandım vallahi. Belki de sona yaklaştık arkadaşlar. Bu arada bu engeller ara sıra ters dönüyor. Yani her an yanabiliriz arkadaşlar. Allah oğlum ya, söyler söylemez yandık ikimiz de. Neyse hadi devam edelim. Bu sefer tek seferde geçmem gerekiyor arkadaşlar. E şurada biraz bekleyelim. Oğlum ya oyun mu bug'a giriyor yoksa Emirhan mı ölümsüzlüğü buldu anlamadım gerçekten. Neyse şuradan checkpoint'imizi de aldık. Şimdi buraya geçmemiz lazım. Paralar sabit duruyor ama altımızdaki mekanizma sürekli hareket ediyor. Nasıl toplayacağım o zaman paraları ya? Gerçekten çok zorlaşmaya başladı arkadaşlar. E şuradan da şuraya atlamam lazım. Tamamdır. E bari şu paraları toplayayım ya. E şunu şöyle alsam. E şunu da aldıktan sonra geçiyorum galiba. Alamadım ya. Neyse tamam. Hadi hızlıca geçelim şuradan. E şimdi ne yapacağız? E kalıyoruz mu burada? Aşağı düşeceğim. Burada atlama yeri varmış ya. Neyse hadi teleport atalım. Al işte yine geldik değişik bir yere. Şuradaki parayı alayım. Burada tren yolu var ama açık değil arkadaşlar. O yüzden bu taraftan gideceğiz sanırım. Checkpoint'imizi de aldık. Hadi şuradan. Oğlum ya daha yeni başladık parkura. Neyse hadi gel, bekliyorum ben seni. Şuradan da şöyle çıkalım. Hayır ya, bunun ağzının içine girmeyeceğiz değil mi? Gerçekten hiç istemiyorum. Bir de dilini uzattı bize yol diye ya. E gel Emirhan ya, mecbur gireceğiz artık, yapacak bir şey yok. Aa, ilk defa ağzının içinde sergi olan birisinin ağzının içine girdim. E, oğlum bu ne biçim cümle oldu ya. Bu arada bunlara basınca yüz ifadesi değişiyor mister Rich'in. Kesin burada çözmemiz gereken bir şifre var. Burada iki numaralı tablo var. Şurada da bir numaralı heykel var. Ve yüzü gülüyor, gördünüz mü? Demek ki bu heykellerin yüzünü bunlara göre ayarlayacağız. Evet ya, işte buldum arkadaşlar. Sadece bir numaranın yüzü gülüyor. O yüzden iki ve üç numarayı üzgün yapmamız gerekiyor. Tamamdır, şifreyi çözdük. Şimdi galiba çıkışa doğru gideceğiz. Çözdün mü Emirhan? Umarım çözmüşsündür ya. Hadi gel şimdi kapıya gidelim. Bakalım kapımız açılacak mı, çok merak ediyorum. Bu arada bu sergi çok güzelmiş ya. Bir ara gelip burayı gezeriz arkadaşlar. Ve kapımız açıldı işte. Şu parayı da alalım. Hadi devam edelim şuradan. Hem kasayı gidip ağzının içine koymuş, hem de buraya lazerle engeller yapmış ya. Gerçekten bu adam kafayı yemiş. Bu arada bunların içinde çok güzel şeyler var. Baksanıza şuraya. Şurada da bir tane kafatası var. Emirhan gel şuna bak. Hem çok değişik hem de çok korkutucu görünmüyor mu? Parlıyormuş gibi sanki. Neyse hadi şuna da basalım. Neresi açıldı bakayım?
Aa, şurası açılmış. Hadi girelim, içeride çok değişik şeyler var yine. Şuradan şöyle geçsem. Ya sadece bu para için mi girdik buraya? Ben de çıkış buradan zannetmiştim arkadaşlar. Neyse, paramızı aldığımıza göre buradan da çıkabiliriz. Hemen şuradan devam edelim. Şu parayı da alalım. Bu adam gerçekten kendini çok seviyor ya. Buraya bir sürü heykel falan da koymuş. Kafayı yemiş resmen. Şurada bir tane kapı var. Büyük ihtimalle buradan geçeceğiz. Ama kapı kapalı görünüyor şu anda. Kapıyı açmak için butonu bulmamız gerekiyor. Ve sanırım şunun yukarısında arkadaşlar küçük kırmızı bir şey gördüm. Umarım oradadır. Hemen çıkıp bakalım şöyle. Ve doğru tahmin etmişim. İşte kapımız açıldı. Hadi hemen gidip girelim. Artık şu kasaya bir an önce ulaşmak istiyorum. İşte geldik. Kasaya yaklaştık arkadaşlar, hissediyorum. Şu paraları da topladık hemen. Şuradan da hızlıca geçelim şöyle. Ama Emirhan yok. Hadi Emirhan, bekliyorum seni. İki saattir buraya geçmeye çalışıyoruz ya. Buradan da geçtiğimize göre şu teleporta girebiliriz artık. Oğlum bu teleportlar çok komik değil mi sizce de? Yine nereye ışınlandık ya? Oha, bu kuleye mi tırmanacağız gerçekten? Oğlum çok zor bir yol bizi bekliyor bence. Neyse, checkpoint'imizi alalım hemen. Şuradan çıkalım. Ne kadar hızlı gidersek o kadar iyi bizim için. E şuradan da atlayalım şöyle. E şuradan da... Ama bunların arasına çok açık yapmışlar ya. Zor yetişti boyum. Neyse, burayı da geçtik. E şuradan da şöyle geçelim hızlıca. Allah. Oha, Emirhan öldü zannettim, çok korktum. E tamam, burayı da geçtik arkadaşlar. Şuradan da atlayalım şöyle. Sıra sıra checkpointlerimizi alıyoruz. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Acaba bu kulenin tepesinde ne var? Umarım çıktığımıza değer ya. Hadi şuraları da geçelim şöyle. Eğer buraya yalnız başıma gelseydim kesin geçemezdim arkadaşlar. İyi ki Emirhan yanımda ya. Şu ana kadar üç yüz dolar topladım arkadaşlar. Bir sürü para çıkardık bile buradan. Neyse hadi şuradan da geçelim. Aa, bu ne güzel bir şeymiş. Gülen bir surat çok tatlı değil mi sizce de? Allah oğlum, içine mi girdim? İçine girdim yanlışlıkla. Ya tamam eğlenceli de oğlum içine girip durmasana Emirhan ya. Buradan geçmemiz lazım artık. Tamam hadi dikkatlice geçelim. E, tamamdır, şuradan da atlayalım. Oğlum burada da mı var slime ya? Allah oğlum yine içinde kaldık ya. Şimdi slime'ları da geçtik, sanırım yukarı çıkacağız ama ben niye atlamadım ki ya? Emirhan çıktı bile. Neyse bekleyelim bakalım.
A few moments later.
Two hours later.
Çok şükür gelebildin ya. Bu ne kadar ağır bir asansörmüş arkadaşlar. E, tamamdır, çıkıyoruz. Şuradan da atlayalım. İşte geldik. Sanırım sona doğru yaklaşıyoruz. Ama hala kulenin en üstüne çıkamadık. Sanırım son engeldeyiz arkadaşlar. Tamamdır, şuraya atladık. E şuradan da şuraya atlarsam gayet güzel gidiyorum.
Two thousand years later.
Ne bitmez yolmuş ya. Çok yoruldum arkadaşlar. E şuradan da atladıktan sonra... Oh be, sonunda çıktım yukarıya. E şu paraları da toplayalım hemen. Emirhan'ı da iki saattir bekletiyorum ya. Hadi Emirhan gel, teleporta girelim bir an önce. Bundan sonraki engelleri ve bölümü çok merak ediyorum. Evet, işte geldik. Ama sanırım daha çok fazla yolumuz var arkadaşlar. Size demiştim, bir günde yapamayacağımız bir şey olabilirdi bu. Şu anda çok yorulduk ve birazcık dinlenmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca Emirhan'la birlikte daha çok video gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizden çok büyük bir like patlaması bekliyorum. Emirhan'ın kanalına da abone olmayı sakın unutmayın. Onun kanalının linkini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ve hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.